Baba bu Ali amcam rahmetlik alıştan gelirken
He, alıştan gelirken yığılı duvara eşeği yıkmış, dinlenilir orada.
he, He,
Orada düşünmüş, düşünmüş, hiç başka bir şey yok gibi bekmez var, akıda var, üzüm var. Düşünmüş, düşünmüş, bal derisi. <laughs> Çuvalda bal derisi, un çuvalında bal derisi aklına gelmiş, onu çıkarmış.
He,
Çıkarınca bal derisi içinde bir hava olur onun. Bir üfürür, unu yüzüne hepsi var.
he, he. Unu.
Unu yaşımış zaten ya, yağık ya.
He, he.
Yüzü sırf un çuvalı olur, un olur.
Ali amcamın.
Şimdi biz de onu erken, alıştan erken yürüttük onu.
Ha, erkenden.
Ağrık göndürdük.
He,
Şimdi geliyoruz, geliriz, geliriz. Yar yolu beri geçtik. Ali eşeğiyle varıyor biz karşımızdan.
he,
Orayı yıkmış ve bir üfürünce o bal deri yüzüne hep unu sıvamış.
he. Yükü yıkmış. He,
Onu biraz da ben uydurdum da.
he,
Şimdi geliyorum. Ya baskıya geldik, karşımızdan geldi Ali.
he,
Babamla rahmetlik onu Ali'yi bilmem de.
he.
Aa, bu gelen bizim Ali gibi ama bunun yüzünde un neci? Yüzüne sırf un sulanmış yağmurla, ter ile.
He. He.
Orada bal yiyordu. Bal yediği şu. Ülen bekmez var, akıda var, üzüm var, incirli var.
İncirli var.
Ona düşünmüş, düşünmüş de ta deride
Un çuvalın içine.
un çuvalında bal aklına geldi.
He. <laughs> Ya, şey bir de sen dedem incir kakı
Rahmetli o incir kakı Çatılı'da ya.
nasıl olduydu o?
Çatılı'da o Gökgözü'nün incirini yarıya tutuk.
He.
Damın başında buharının başına serik. Adam akıllı tahtaya serik. Tahta da var.
Kendi evinin mi?
Bir Çatılı'da evet.
He.
Serik. Şimdi Ali ile geldik.
Şimdi biz birini alsak yeri bomboş kalır, koca bilir.
He.
Şunu alırsın, yerine geriden birini korsun. <laughs> Ali'ye tarif eder.
He.
Şunu yersin, yerine birini korsun. Şeyi, incirli küçüldü var diyor etti.
İncir kakını her gün yerken.
<laughs> Hep yerken.
He.
Küçüldü var diyor etti. Babam gelmiş, ya bu inciri yeseler yeri bomboş kalır. Fakat küçük, acaba böyle küçük müydü bu demiş. Aile meselesi vardı onun.
Hatta derler acaba kartal mı yedi falan demiş derler. Kuş mu yedi acaba diyeyim.
O kuş yese, ha kuş yese, kartal yese,
Belli olur.
ya yediği yer bomboş kalır. Bu boşalmıyor, şart kalır da şey kalır.
<laughs> Siz yerken etrafına
Evet, etana korsun, Ali'ye derdim birader, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.